Başla göz arasında dolmalar, börekler, köfteler, kayganalar hazırlandı bakayım.
He, Saniye Hanım ne oldu?
Gezme deyince maşallah. Oluyorsun pek bir hamarat gari.
He, oluyorum da kıymet bilen yok.
He.
Hazır mı her şey?
Hazır yengem, hazır, hazır.
Öyleyse uğurlar olsun size, haydi.
Ana olmaz öyle şey.
Ana etme de.
Ben gelmiyorum. Ne işim var dağda bayırda? Mis gibi otururum evimde.
Ya Saniye Hanım etme. Çocuk da bir heveslenmiş de ya, kırma.
Gelmiyorum.
Asya.
Ha, buyur Mustafa.
Ya sen de ısrar etme ya anama gelsin diye. Şimdi yaşlı başlı kadın ha. Daha kosmayalım kadını şimdi. Hani zıplamaya zıplayamaz, kaçmaya kaçamaz. Anam sen kal böyle ha. Kal buraya.
Ben mi?
He.
Hadi gidiyoruz.
E haydi.
Oo.
Al sen bunu ya. Heh, o kabını karpuzu diye alın hadi bakalım.
Ha abi. Biz uçurtma malzemesi alacağız, arkanızdan geliyoruz.
Hadi bakalım.
Tamam mısın? Tak bakayım. Ha, maviyi de taktık mı? Tamam. Uçurtmamızın kuyruğu da hazır. Nasıl, güzel oldu mu?
Güzel.
Olmaz mı ya? Ay rengine kurban olduğum en büyük.
Trabzon.
Aslanım. Hadi git bakalım anana sor, bunun bir ipi vardı.
Anne! Anne, uçurtmanın ipini verir misin?
Tahir. Bak ne diyorsun? Biz bu herifi gece gidip çıkarıp denize atsak. Ha? Ha bak, ben seni hapse yollamam.
Abi, ne konuştuk da? O dediğin olmaz.
Ne olacak?
Olması gereken olacak abi.
Ben de böyle bakacağım ha.
Abim, söz verdim de. Ha Mustafa Kaleli. Emanetlerime sahip çıkacaksın. Gel koç.
Tahir abi al.
Ay koçuma benim. E bakayım. Bu ipini de geçirdik mi tamamdır.
Mustafa amca uçurtmam çok güzel değil mi?
Güzel koçum.
Sen karışma. He o? Yalı kazığı gibi dikilecek misin?
He dikileceğim.
Ya ezip geçersek?
E, ezgeç. Tutan mı var?
Çekil yolumdan.
E, kızım senin yolun yol değil ki.
Ya, sana mı soracağım yolumu? Çekil.
Konuşacağız.
Ne?
Sen gel de konuşacak bir şey buluruz.
İyi bakalım. Konuşalım madem. Son kez.
Tamam ula son kez.
Yolun ortasında olmaz yalnız.
Olsun.
Öyle parmağınla ara sıra çekip bırakacaksın. Olta gibi öğretmiştim ya sana hani. Tut bakalım şimdi sen.
Anne, uçurtmamıza bak. Ne kadar uzağa çıktı.
Gel amcam, gel. Tut bakayım şunu. Hadi uçurun güzel güzel.
Aa.
Ben Yiğit'i güldürmek için çok uğraşırdım. Gülerdi de. Ama sırf benim çabam boşa gitmesin diye gülerdi. Şimdi bir baksana. Nasıl mutlu, nasıl eğleniyor, nasıl gülüyor.
Etme bunu.
Neyi?
Etme işte. Çıkma karşıma.
Neden?
Ya sen kot kafalı mısın?
Ee, bilmeyimiz.
Ben senin iyiliğin için değilim.
Ne yapar Vedat, öldürür mü beni?
Öldürür. Bunu sen de biliyorsun.
Elinden tutan vardı. Bir lafına bakar aslında Nazar.
Neymiş o laf? Söyle.
Seni sevmiyorum de. Sadece bir kez söyle. O zaman bu kot kafam onu şıp diye anlar. Daha da ne karşısına çıkarım ne de başka bir şey. Söyleyebilecek misin? Bir kez. Sadece bir kez.
Neler yapabileceğimi iyice anladın mı? Yoksa yeniden anlatmamı ister misin? Yoksa ablam Mercan gibi mi olmak istersin? Bak, kimseye bir şey anlatmak yok. Dışarıdan mutlu mesut bir aile gibi görüneceğiz. Bak şunu iyice anlamanı istiyorum Nazar. Bu evlilikten ben de hiç memnun değilim. Ama katlanıyorum. Sen de katlanacaksın. Eğer canımı sıkarsan ben de senin canını yakarım. Önce Murat'ı, sonra ailende değer verdiğin ne kadar insan varsa hepsini teker teker ortadan kaldırırım. Anlaştık mı?
Tabii sana vaat ettiğim bu cehennemin bir de cennet tarafı var. Ablam Mercan'ı tedavi ettireceğim. Araştırıyorum. Yurt dışında çok iyi beyin cerrahları var. Bir randevu ayarlamaya çalışıyorum. Yani seçim senin Nazar. Murat'ın, ailenin mezarlarına çiçek mi götürmek istersin? Yoksa Mercan'la bahçelerde kol kola gezip çay içmek mi? Sevindin değil mi? Sevineceğini biliyordum. Ama sen yine de Mercan'a bir şey söyleme. Her şeyi ayarlayayım, ondan sonra söylersin. Gördüğün gibi seni mutlu etmek için elimden geleni yapıyorum. Seni mutlu etmeye çalışan bir adamın canını sıkmaz. Öyle değil mi? Nazar boncuğu.
Bir kez. Sadece bir kez söyle. Seni sevmiyorum de. Daha da bırak önüne çıkmayı, Trabzon'u bile terk ederim.
Ya bunun sevgiyle ne alakası var?
Ha seviyorsun yani.
Ben öyle bir şey mi dedim?
E sevmiyorum da demedin.
Ben sana bir şey demek zorunda değilim, anladın mı?
Zorundasın. Eğer önüne çıkmamı istemiyorsan seni sevmiyorum demek zorundasın.
Sevmiyorum.
E gözlerin öyle demiyor ama.
Ya sen bir şey de dedin, söyledim, oldu mu?
Olmadı.
Beni seviyorsun öyle mi?
Öyle.
Çok mu?
Hem de çok.
İyi. Seven insan sevdiğini düşünür değil mi? Üzülsün istemez. Üzme beni. Ben üzülmek istemiyorum ki. Öyle ya da böyle evliyim ben. Vedat'ın karısı gizli gizli Murat'la görüşüyor deseler... Seven insan sevdiğinin günahına girer mi? Etme.